Merhabalar. Bugün size Excel'de önerilen grafikler seçeneği ile basit bazı grafiklerin nasıl oluşturulduğunu anlatacağım. Şu anda tabloda aylık çiçek satışlarını Ocak, Şubat, Mart ayı için görmektesiniz. Söz konusu çiçeklerimiz de gül, papatya, karanfil ve orkide. Alt tarafta aylık bazda toplamlar, şu en sağ tarafta da çiçek bazındaki toplam satışlar var üç aylık. Bu tabloyu kullanarak şimdi bazı grafikler oluşturacağız. İlk önce Ocak, Şubat, Mart ayları için gül, papatya, karanfil ve orkide satışlarıyla ilgili bir grafik oluşturalım. Bunu oluşturmak için ürünlerin üzerine faremizle gittik. Mouse'umuzun yani faremizin sol tuşuna bastık. Bu basılıyken sağa doğru kaydırıp Mart ayına kadar seçtim. Aşağıda inerek orkidenin olduğu yere kadar şu gördüğünüz alanı seçtim. Bu alanı seçtikten sonra elinizi fareden kaldırabilirsiniz isterseniz. Kaldırdıktan sonra yukarıdaki üst menüde yer alan ekleye geliyoruz. Ekleye tıkladığınızda altında alt menüler açılıyor. Bunların içerisinde şu grafikler bölümü var. Burada çeşitli grafiklerin ikonlarını görüyorsunuz. Mesela sütun grafiği yapmak isterseniz bunu seçersiniz. İşte pasta grafiği yapmak isterseniz şunu seçebilirsiniz. Fakat ben bu ikonları kullanmadan doğrudan doğruya önerilen grafikler diye bir yer var burada. Bunu seçip bunun üzerine tıklayalım faremizle. Bunu tıkladığımız vakit bakın burada sol tarafta bazı önerilen grafikler yer almakta. Aşağıya doğru şöyle kaydıralım bakın. Excel'in size önerdiği grafikler bunlar. Hangisini beğenirseniz, hangisi sizin için daha uygunsa o grafiği burada seçebilirsiniz. Aslında Excel ne yapıyor? Burada basit anlamda yapay zekayı kullanıyor. Sizin verinizi analiz yapıyor. Bu verilerle şu şekilde grafikler oluşturulabilir diye size tavsiyede bulunuyor. Size yardımcı oluyor bir anlamda. Ve biz de bunlardan yararlanıyoruz. Önceden bir fikriniz yoksa bu önerilen grafikler size oldukça yararlı olabilir. İlk başta önerdiğini mesela seçtiğimizde sağ tarafta da daha büyük bir şekilde grafiğin nasıl gözükeceğini görüyorsunuz. İkinciyi seçtiğinizde sağda nasıl oluştuğunu görüyorsunuz. İlk baştakini gelip seçelim ve tamama basalım. Şimdi tamama bastım gördüğünüz gibi. Bunu birazcık küçültüp şuraya taşıyalım. Evet, ilk grafiğimizi oluşturduk. Şimdi birkaç tane grafik oluşturacağım ben burada.
Tekrar ürünlere geldim. Ayları da dahil ederek seçtim. Bütün çiçekleri ve ayları seçerek tekrar şurada ekleye tıkladım. Önerilen grafiklere geldim. Bir başka önerilen grafik türünü seçelim mesela. Şunu seçelim. Bunu da seçtim. Onu da şunun yan tarafına koyalım. O da şurada dursun. Bunları birazcık daha küçük yapayım isterseniz boyutlarını. Şöyle. Evet, bu da burada dursun. Tekrar yapalım. Seçimimizi yaptık. Ekleye tıkladık. Önerilen grafiğe geldik. Bu sefer çizgi grafiğini yapalım. Tamam dedim. Çizgi grafiğimiz de geldi. Şunu da şöyle birazcık küçültüp şu yan tarafa koyalım. Daha bitmedi işimiz. Bir daha yapıyorum. Ekleye tıkladım. Önerilen grafiklere geldim. Aşağıdan yatay sütun grafiği seçelim. Kümelenmiş çubuk da diyebilirsiniz buna. Evet, bunu seçtim. Bunu da şöyle küçültüp bunu da şunun yanına koyalım isterseniz. Başka daha ne yapabiliriz? Bir daha yapalım. Ekleye geldim. Önerilen grafiklere tıkladım. Bakıyorum daha ne var. Ha, bir de şunu seçeyim mesela. Onu da seçtim. Ona da tamama bastım. Şimdi bu grafikle şu grafik birbirine benziyor ama aynı değil. Burada yüzde dağılımları var. Burada rakamlar var. Onun için arada fark var yani bu iki grafik arasında. Ona dikkatinizi çekmek isterim. Şunu da böyle birazcık şöyle şu tarafa doğru büyütelim. Onu da şöyle kenara çekeyim şimdi. Daha boş alanlar bana lazım olacağı için. Bu şekilde gördüğünüz gibi bazı grafikleri yapmış olduk. Bir de şöyle bir grafik yapalım. Bu birazcık daha dikkatli dinlemenizi gerektirebilir. Evet, şimdi de e, toplamlarla ilgili bir grafik yapalım. Bunu yapmak için ürünlerin üzerine tıkladım. Ürünleri seç, ürünleri tıkladıktan sonra ürünleri seçtim. Toplam gül, papatya, orkide, karanfilleri seçtim. Şimdi klavyenin üzerindeki kontrol düğmesine parmaklarımdan biriyle basılı, basıyorum ve parmağım basılı iken fareyi kaldırıp toplam olan bölgeye geldim. Bu sefer toplamları seçtim. Yani aradaki Ocak, Şubat, Mart'ı seçmeden şuraya atladım. Bunları da seçtikten sonra artık parmağınızı kontrol tuşundan kaldırabilirsiniz. Kontrol tuşundan kaldırdık ve ekleye basıp şuradan önerilen grafiklerin içerisinden mesela şu pasta grafiğini seçelim. Pasta grafiğini de yapalım. Evet, pasta grafiğimiz de oluştu şu şekilde. O pasta grafiğini de şuraya alayım.
Şöyle pasta grafiğini de bu alana almış olduk. Bu şekilde pasta grafiğimizi de oluşturduk. Evet, grafikleri gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturduk. Şimdi de birazcık bazı işlemler yapalım. Önce size şunu göstereyim. Şu ilk grafiğimize bakalım. İlk grafiğimizde üst tarafta çiçekler, alt tarafta da renk kodlarıyla Ocak, Şubat, Mart ayları belirlenmiş. Biz mesela bunu böyle istemiyoruz da üst tarafta aylar, alt tarafta çiçekler olsun istiyorsak bu grafiğin üzerine gelip tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra farenin sağ tuşuna basarak aç, bir menü açılıyor. Bu menü açıldığında burada veri seç menüsü var. Bu veri seç menüsünün üzerine tıklıyorum. Şimdi burada yeni bir menü daha açıldı. Bu menünün üst tarafında satır sütun değişiktir diye var. Şimdi dikkatli bir şekilde bakın, bu satır sütun değiştirin üzerine tıklayınca ne olacak diye. Dikkatli bakıyor musunuz? Grafiğe de bakın. Tamam dedim. Bakın şimdi ne oldu? Üst tarafta çiçekler var, alt tarafta aylar var. Yani grafik değişti yani. Hani isterseniz ne yapmış oldunuz? Satır sütun değişikliği yaparak grafikte böyle bir değişiklik yapabilir. Şurada da mesela yapalım onu. Bu gül, papatya, karanfil üst tarafta, alt tarafta da üç tane ay kodu var. Mesela bunun üzerine geldim. Tekrar yapalım. Veriyi seç dedim. Seçtim. Satır sütun değiştire bastım. Bu sefer bakın aylar yukarı çıktı. Ocak, Şubat, Mart. Çiçekler alt tarafa indi. Bu şekilde değişiklikler de yapmanız mümkün. Şimdi bir de veri etiketi ekleyelim bu grafiklere. İlk grafik üzerinde çalışalım. İlk grafiğimiz buydu. Aslında grafiği seçmeyeceğiz ama grafikte mesela şu maviyi seçtim. Bu maviyi seçtikten sonra veri etiketi eklemek için farenin sağ tuşuna basıyorum. Buradan veri etiketi ekle diyorum. Bu veri etiketinin altında da iki tane alt menüler var. En üstteki veri etiketi ekleyi seçtiğimde bakın mavilerin rakamlarını yüz elli, yüz elli ve iki yüz diye bana gösteriyor bütün çiçekler için. Evet, şurada gördüğünüz rakamlar şimdi grafiğimizde de yer aldı. Aynı şekilde isterseniz Şubat ayını da seçerek Şubat'ta da farenin sağ tuşuna basıp veri etiketi ekleyi yaparız. Ve bu şekilde Şubat ayını da ekledik. Bir de Mart ayını da yapalım isterseniz. Mart ayını da geldik. Veri etiketi ekle. Açıldı. Bastık. Mart ayı doldu. Bu rakamlar eklendikten sonra mesela ilkini seçelim. Bakın bütün mavilerin rakamları seçili. Şu giriş ekranında değilseniz eğer, mesela buradaysanız giriş ekranına gidin. Giriş ekranına gittiğinizde burada yazı tipleriyle ilgili yerler var. Yazının tipini, boyutunu, işte kalın punto veya koyu punto olmasına göre Değişiklikler yapabilirsiniz. İsterseniz ben mesela bunun rengini mavileri mavi yapalım. Şunu mesela mavi seçtim. Bakın maviler mavi renkli oldu. Rakamları mavi yaptım. İşte turuncuyu turuncu, griyi de gri yapabilirsiniz. Onu da size bırakayım. Bir de mesela bu grafik başlığı. Bakın bütün grafiklerde otomatik olarak gelmiş ama biz bunları değiştirelim. Anlamlı bir başlık olsun. Neydi bizim tablomuzun başlığı? Aylık çiçek satışları. O zaman aylık e, çiçek satışları diye bu başlığımızı yazalım. Yazdık. Sonra bu yazdığımız başlığı ben seçeceğim çünkü bunu kopyalayacağım diğer grafiklere. Seçtikten sonra klavyenin üzerinde kontrol C'ye basarsak bunu kopyalamış oluyoruz. Kopyaladıktan sonra diğer grafiğin üzerine gelip mesela burada kontrol V ile de buraya yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde diğer grafiklerin de başlıklarını değiştirebilirsiniz. Bir de şunu göstereyim. Mesela şu başlığı seçtiniz. Bu başlığı seçtikten sonra bazen şuradaki K'ye basarak bunu koyu puntoda yapıp veya başlığın rengini mesela yeşil yapabilirsiniz diyelim. Böyle fontlarını değiştirebilirsiniz. Bir de bu pasta grafiği üzerinde bir işlem yapalım. Pasta grafiği üzerinde yapacağım işlemlerde şöyle bir şey olacak. Önce bunu seçtim. Yani sonra farenin sağ tuşuna basıp veri etiketi ekleyi yapalım. Veri etiketini ekledim. Bakın şimdi e, gül, papatya ve karanfil satışlarının verilerini eklemiş oldum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. En fazla satış yedi yüz elli ile hangisi? Orkide satışıymış. En az sattığımızda yüz elli ile papatyaymış. Şimdi bu yaptığımız veri etiketlerini kaldıralım. Üzerine tıkladım. Klavyede del'e bastım. Bunları kaldırdım. Şimdi tekrar aynı şeyi yapacağım. Fakat biraz değişik bir şey yapacağız. Tıkladım şimdi, seçtim bunları. Farenin sağ tuşuna bastım. Bu veri etiketi ekleye geldim. Alt tarafta bir menü daha vardı. Dikkat ettiniz mi? Veri açıklama balonu ekle. Bunu seçersem bakın şimdi ne olacak? Bu sadece gül için yaptı. Bir daha geri alalım. Ben hepsi için yapmak istemiştim. Yanlış seçim yaptık. Grafiğe tıkladığımızda şimdi hepsi seçiliyken sağ tuşa bastım. Veri etiketi ekleye geldik. Evet, veri açıklama balonlarını ekle dedim. Bakın şimdi açıklama balonlarını ekledi. Yalnız şu karanfil yüzde on altı ile şu karanfilin üstüne birazcık böyle taşıyor. Bunu önlemek istersem şöyle bir şey yapabilirim. Önce papatyadan başlayayım. Şu papatyanın olduğunu seçtim. Veya dur bir daha yapalım. Fareyle geldim.
Böyle fare seçiliyken şöyle bunu kaydırdım. Kaydırmaya çalıştım, olmadı. Bir daha deneyelim. Şöyle kaydıralım. Heh, bakın kaydırdık papatyayı. Karanfili de birazcık kaydıralım. Şöyle basılıyken fareyi kaydırdım. Bu şekilde bunların yerlerini de hafif değişiklikler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bir de bu grafikte toplam diyor ama toplam ne olduğunu da şöyle yapalım. Toplam nedir bu? Çiçek satışları. Çiçek satışları diye başlığını değiştirelim bunun. Daha anlamlı bir başlık olsun bu. Bu aylıktı. Bu toplam çiçek satışları gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde Excel'de önerilen grafikler yöntemini kullanarak veya seçeneğini kullanarak bazı grafikleri oluşturduk ve grafiklerin üzerinde de bazı işlemler yaptık. İstediğiniz bir şekilde grafikleri oluşturabilirsiniz Excel'de. Şimdi bu ekle kısmına gidip grafikler menüsünü göstereyim ben size. Bu önerilen grafikler çok faydalı. Ama eğer siz başından ne yapacağınızı biliyorsanız, mesela başından sütun grafiği oluşturacağınızı biliyorsanız, şu sütun ikonuna tıkladığınızda çeşitli üç boyutlu sütun grafikleri var. Yatay var, dikey var falan böyle. Bunlardan kendiniz seçimler yapabilirsiniz. Mesela şuna seçerseniz güney ışığı diye bir grafik var. İşte şurada e, dağılım grafikleri var. İşte şurada pasta grafiğinde çeşitli farklı pasta grafikleri var gördüğünüz gibi. Bunlardan da seçebilirsiniz. Şimdilik bu kadar yeter. İleriki derslerimizde grafikler üzerinde daha fazla duracağız ve bazı biçimlendirme özelliklerini de anlatacağız. Bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyelim. İyi günler.